Erzurum'un Uzundere ilçe merkezinde bulunan sanayi bölgesinde bugün sabahın erken saatlerinde heyelan meydana geldi. Heyelan nedeniyle bölgede küçük çaplı maddi hasar oluştu. Erzurum'un Uzundere ilçesinde heyelan meydana geldi. Onlarca ev ve iş yeri zarar gördü. Uzundere'de bulunan sanayi bölgesinde meydana gelen heyelan bölgedeki iş yerleri ve üst katlardaki evlerde yıkıma neden oldu. Olayın meydana geldiği saatlerde evlerinde uyuyan vatandaşlar büyük bir gürültüyle uyanarak aniden ortaya çıkan tehlike karşısında evlerini terk etmek zorunda kaldı. Heyelan sebebiyle yıkılan kayalar ev ve iş yerlerinin duvarlarına çarparak ciddi hasarlara yol açtı. Duvarlarda oluşan çatlaklar, pencerelerin kırılması ve kaya parçalarının evlere girmesi sonucunda çevredeki yapılar güvenlik açısından risk altına girdi. Vatandaşlar yaşadıkları korku dolu anların ardından güvenli bir yer arayışında evlerinden uzaklaşmak zorunda kaldı.
Bugün saat sıfır beş sularında maalesef üzücü bir haberle uyandık. Karşılaştığımız manzara gerçekten de içler acısıydı. Görüyoruz ki bizim sanayimizin arkasında bulunan kayaçlar uçmuş ve e, evlerimize, iş yerlerimize büyük bir oranda maddi zarar vermiştir. Sevindiğimiz tek e, olay ise can kaybının yaşanmaması.